Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Tuna ve bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta meteor fırlatan yayı göstereceğim arkadaşlar. Bu özentidir demeyeceğim ama tabii ki de başka bir kanaldan gördüm. Ee, ismi Batuhan Çelik, emeğine saygı göstererek onu, o kanalın ismini söyleyeceğim tabii ki de. Ee, komutu aşağı yazar mıyım bilmiyorum çünkü açıklamaya bir şey yazmama izin vermiyor YouTube. Ama yazarsam da hadi bakalım. Şimdi komut bayağı bir uzun bir komut arkadaşlar. Done dedim. Bir tane redstone bloğumu alacağım. Gördüğünüz gibi bir tane makine yapıyor şu an. Evet, güzel şekilde diamond bloklar. Meteor ya. By Sonic Dust. Sonic Dust tarafından yapılmış. YouTube'u burada yanlış şeye bastım. No. Tabii ki de YouTube'a bakmayacağım. Çekil git. Ee, click to remove this statue. Click me to get me. Şuna basacaksınız arkadaşlar. Bu kanala falan götürüyor. Bu da makineyi yok ediyor. Bu. Evet. Gördüğünüz gibi meteor yay elimde. Power Enchantment. Being Power Punch and Flame Infinity Summon Meteor to kill all entities. Yani tüm canavarları yok edeceğiz. Gördüğünüz gibi bir tane ok attım. Ok oraya düştü. Şimdi o süper. Dur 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 dur. Dur. Şimdi ben şuralara creeper koyayım. Çünkü en nefret ettiğimi koyayım. İçlerine edeceğim şimdi. Ağızlarına, yüzlerine. Abi şu an çok manyak bir şey yapacağım. Şimdi ilk önce bir tanesini atsam zaten tek yedi. Ve üstüne meteor düştü. Düşmedi. Evet. Çok hoş. Şuraya attım. Şuraya bak. Şuralara, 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 şuralara atacağım. Oy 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 oy. Arkadaşınızdan nefret ediyorsanız bunları yapıp ya da nefret etmiyorsanız onları böylece trolleyebilirsiniz. Ölün geberin lan. Of abi ne manyak bir şey ya. Al. Of. Ay. Al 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 al. Ya al. Tüm creeper'ların ağzına ettim, dur. Ya onu atmak istemiyordum. Şimdi arkadaşlar şu slime'ların oralara filan atacağım. Ya abi niye creeper'ı vurdum ben? Bakın. Bir de kendime bir düşürteyim. Allah belanı. O yalnız T N T'yi gördünüz mü orada T N T?
Ha, aldığımız okları geliyor. T N T'yi gördünüz mü? Abi bu her şeye tek atan yaya benziyor biraz. Of abi süper. İşlerine edeceğim. Baba baba bak ölecekler, öl ölmezsiniz neyin? Bak. İşte ben sana söylemiştim. Abi bu yalnız tüm her şeyi öldürür. Ciddi söylüyorum, bu her şeyi öldürür. Şurada önceki videodan kalma şeylerim var. Ender. Ee, Allah. Hayır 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 hayır. Hayır. Hayır, oraya düşme sakın. Patladı. Aa. Şu an ne yaptığım hakkında en ufak bir fikrim bile yok. Sizin de patlamanız gerekmiyor mu? Ama bunlar yok olmayan şeyler. Oha. Allah kaşında. Abi yok edemediği tek şey sanırım. Channel'ı göstermekten. Evet, şu an çok güzel bir biçimde her şeyi yok ettim. Mis gibi. Şimdi önceki videodan e, aslında o videoyu koymadım. Failed olduğu için koymam. Bayağı bir fail'iydi. Olmadı. Şimdi bunu yok edeceğim. Ama bir saniye, şundan dolayı yok olmuyor. Tamam. Şimdi şimdi şimdi. Aslında nefret ettiğiniz dünyaları yok etmek için de güzel. Arkadaşınızla büyülü yay o ata ata oynayalım dediğinizde hem arkadaşınıza bu tek atan bir yay olur. Hem de arkadaşlar şimdi göstereceğim. Game Mode sıfır. Ok almayı unuttuk. Fail'e bak. Bir tane ok bize yetecektir beni öldürmek için. Evet, tek yedim gördüğünüz gibi. Abi. Geliyor, geliyor. Infinity mi var bunda? Geliyor, geliyor. Düşüyor, düşüyor. Allahu Ekber.
Bakalım. Gel gel. Gel lan yiyorsa. Gel lan. Gel lan. Havan kimi? Öldüm. Oha dur. Skorumuza bak. Ya bir saniye. Ben neden oraya attım acaba? Gel gel. Oh yes. Bu skora bak, on bir bin. Ha yok. yüz otuz, yüz on üç bin üç yüz altmış skor var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar meteor yay çok güçlü. Geliyor, geliyor. Beni bir türlü öldüremiyor. Geliyor, geliyor. Beni bir türlü öldüremiyor. Evet. <gasps> Öldüremedim. Oyun bildiğiniz arkadaşlar Sultan Süleyman. Aslında süper bir yay. Sanırım artık gelecek. Ya abi hepsi Ender Dragon şeyine çarpmış. Şuraları bir bombalı öldü. Yanlışlıkla vurdu.